sekiz bardak unumuzu kabımızın içine koyuyoruz. Biz kaç bardak çavdar, kaç bardak normal koyduk?
Biz yarı yarıya çavdar ve normal unuyla karıştırdık.
Evet, ama siz sırf çavdar ya da sırf un, normal un yapabilirsiniz.
Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. sekiz bardak una dört bardak su koyacağız. Fakat iki yüz milimlik su bardağından iki parmak eksik dört tane su koyacağız. Böyle bu ölçüyle dört tane su koyacağız. Birazcık işte bir tatlı kaşığı kadar tuz koyacaksınız. İsteyen kabartma tozu ya da soda koyabilir ama ben koymuyorum. Bu şekilde yoğuracak yumuşak bir hamur elde edeceksiniz.
Tamam.
Hamuru bu kadar.
Bardak unumuzu koyduk. Bir.
Siz bir tatlı kaşığı tuz koyabilirsiniz.
Kaç kaşık soda koydun? İki mi?
Koymaya da bilirler. Ben iki çay kaşığı soda koydum. Gördüğünüz gibi iki yüz milimlik bir su bardağından yaklaşık iki parmak eksik olmak üzere sekiz bardak benim unum. Son bardağı yoğururken ekleyeceğim.
Su kata kata hamurumuzu yoğuruyoruz.
Siz kepekli un kullanırsanız dört bardaktan fazla un koymanız gerekebilir. Ele yapışır yumuşak bir hamur elde edene kadar. Çünkü kepekli un normal undan biraz daha fazla su çekiyor. Normal unla yaparsanız sekiz bardak una dört bardak yetecektir. Fakat kepekli una gördüğünüz gibi ben biraz daha eklemek durumundayım. Daha fazla su emdiği için. Hamurumuz hazır. Şöyle göstereyim size. Böyle yumuşak, gayet yumuşak bir hamur haline aldı. Benim unum daha çok kepekli ağırlıklı olduğu için unumun rengi bu. Şimdi içini hazırlayana kadar hamuru dinlenmeye alıyorum.
Hamurumuzun üzerine bir tane nemli bez örtüp bekletiyoruz.
Bardak un kullandım ve içini biraz fazla yapacağım için iki tane soğanı şu şekilde bölüyorum. Çünkü hepsi robottan geçecek bunların. Ve oldukça sıvı bir harç elde edeceğiz. iki tane yeşil biber, iki tane kırmızı biber koydum. Şöyle bir tutam maydanoz, üç dört tane domates doğradım ve iki tane sarımsağım var burada. Ee, önce bunları robottan çekelim. Ondan sonra geri kalanını size anlatmaya devam edeceğim.
Çekiyoruz.
Salçası koyabilirsiniz yemek kaşığıyla. Fakat benim evimde tuz yememesi gereken bir hastam var. O sebeple ben şu kadar biber salçası koyuyorum içine. Bir de yine böyle bir kaşık tat salçası koyuyorum. Sulu bir kıvam görüyorsunuz. Bütün iç malzemeyi çektikten sonra içine salçaları koyuyoruz. Sulu bir kıvam zaten. Ezdirerek karıştırıyoruz.
Şimdi biraz pul biber, biraz toz biber ve biraz da tuz kattık.
Ve kıymamızın biraz sulu olması gerekiyor. O sebeple kıymamıza boşaltıyorum.
Kıymamız yarım kilo.
Karışıkla karıştırmayalım. Şöyle klasik yöntem. Ve yoğurarak kıymamızı toplayalım. Gördüğünüz gibi kıvam olarak şu kıvam kıyma için uygun bir kıvam. Suyu ekleyip kıymayı biraz yoğurduktan sonra iki kaşık zeytinyağı ekliyorum ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Sonra harcımızı kıymanın içine boşaltıyoruz. Sonra bütün harcı kıymayla birlikte karıştırıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde inceltiyoruz. Mandalina büyüklüğünde bezeleri alıp şu şekilde lahmacunlarımızı istediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekilde açabilirsiniz. Unluyorum. Açtığım unu, hamuru şöyle yerleştiriyorum. Lahmacun içimizi üzerine koyuyoruz. Çok bile. Elimizle her tarafa gelecek şekilde lahmacun içini yayıyoruz. Bunun çokluğu, azlığı kendinize göre artık ne şekilde yemek istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Önceden iki yüz yirmi dereceye ayarladığım fırınımın alt tabanına hafif un serptim ve hiç tepsi kullanmadan direkt alt tabana lahmacun atıyorsunuz. Bu kara fırın özelliği sağlıyor. Fırının fanını kapattım, turbosu çalışmıyor. Sadece alt rezistanslar çalışıyor, üst çalışmıyor. Sadece alt rezistanslarla tam tabanda pişiriyorsunuz.
Hmm. Çavdar unundan sağlıklı diyet lahmacunlarımız <laughs> hazır.
Afiyet olsun efendim.